Alo.
Neredesin abi?
Ha şimdi geldim.
Tamam, çabuk ol abi.
Tamam. Tamam, okey. Bak. Anlat.
Birileri müşterilerimizin dijital cüzdanlarını kopyalıyor.
Ne zamandan beri?
Yaklaşık 80 dakikadır.
Neco, ağdan çıkaralım mı sistemleri?
Olmaz. O zaman kimse işlem yapamaz. Sen güvenlik duvarını kontrol et. Bu adamlar güvenliğimizi nasıl açtı bilmek istiyorum.
Hemen hallediyorum.
Blockchain üzerinden topluyorlar cüzdan anahtarlarını.
Başkalarına saldırı var mı? Sadece bizim müşterilerin anahtarlarını mı topluyorlar?
Sadece bizim.
Küçük cüzdanları hedefliyorlar. Şu ana kadar 11.000 bitcoin toplamışlar.
Neco, bu 113 milyon dolar demek.
Bu kadar parayı yakalanmadan bozdurmaları mümkün değil.
Bitcoin'leri Monero'ya çevirirlerse mümkün.
Bu bizim şirketin sonu olur.
Yani. Bana bir panel açın, yeni şifreler gireceğim.
Hazır.
Güvenlik duvarını kapat, girmeye çalışanları oyala.
Neco, şifreleri değiştirmene yardım edeyim mi?
Şirket kurallarını biliyorsun bilanço, değil mi?
Sen bilirsin abi. Sordum.
Soru sorma abi. Tamam.
Bak geliyor Neco geliyor. Arkadaşlar Neco geliyor. Bak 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 geliyor.
Araç şirket malı olduğundan dolayı anahtarınızı almak durumundayım. Üzgünüm.
Buyur birader. Al.
Şirket güvenliği buna değil miydi? Sorumluluk buna değil miydi? Neco, şirket bilgilerinin hesapların güvenliği sende değil miydi?
Ne diyorsun sen ya?
Neco ya, Neco!
Doğru söylüyor. Bitirdin bizi kablo.
Ne diyorsun oğlum?
Ne demek ne? Görmüyor musun? Kocaman asmışlar oraya.
Ya ben ne yapacağım şimdi? Nerede iş bulacağım bu yaşımda ya? Allah'ından bul mi?
Ne olduysa bunun yüzünden oldu zaten.
İşsiz kalacağım. Neco
Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun.
Bilge.
Sus be, bir adam sandım ben de seni.
Ne oluyor?
Neredesin abi sen? Niye telefonlarını açmıyorsun?
Dün gece kafam yedi ya. Belki gelir dedim ofiste şarja koyarım. Şarjı bitti telefonun.
Hı.
Ne oluyor?
Ne olacak amına koyayım? Şirket iflas etmiş.
Ne diyorsun ya?
Oku.
Aa.
Ne bok yiyeceğiz abi? Hı?
Dur be abi, bu işte bir yanık kokusu var. Bir dakika. Benim yaptığım önlemlerle bu işin olması olanaksız birader.
Ya he he. Bir şeyleri atlamışsın işte Neco.
Neyi atlamışım ya?
Ne bok yiyeceğim ben abi? Ha? Evin kredisi, okulun aidatları. Ne yapacağım ben? Ha?
Oğlum bir dur, ne yapıyorsun? Bir sakin ol ya. Bekçi nerede?
Bekçi mi nerede? Ya bir git Allah'ını seversen ya.
Şişt. İpneye bak ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Ya bırak!
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane.